Hayır bak şimdi.
Biri işaretlendi.
Çocuk o kadar çirkin değil ama çok yakışıklı da değil.
İndir.
Yani normal bir insan işte ya. Oğlum ne ara giriyor bunlar sayda ya?
Ta. Yakala.
Hepsi side'da amına koyayım.
Çok pusuyorlar.
Alamayacağım bu arada. Ben onu alıp kaçarım ha. Bye bye.
Canım ne güzel. <laughs> Bir.
Bu ne lan, bronz anahtarlık takmış. Kömür tak daha iyi amına koyayım.
Lütfen.
Bravo. Enerjik kadına bravo. Çalışana başarana bravo. Her şeye yetişip güzel kalına bravo.
Neredesin?
Burası.
İkisi işaretlendi. İndir. Gözleri kat indir.
Lan.
Kanka bunlar biraz çakal, tamam mı?
<laughs>
Bittiler.
Onun için.
Kader olarak.
Kanka adamın körünü kılarken yansa kendisini öldürdüm.
Ah be abi.
Alayım şunu.
Double var.
Double double double.
Double öldü.
Daha var mı yok?
Dolduruyorum.
Burada var bir tane.
Silah var. Neredesin?
Orada.
Bir düşman kaldı.
Kanka ben seni Killjoy sanıyorum ya. Ne oluyor oğlum?
Dolduruyorum.
Vandal var mı orada bir yerde ya?
Ben aldım.
Var ama bende. Ama bende.
Aa burada burada.
Her adımından haberim var.
Daha güzel vandal yok mu ya? Ha varmış. Bu ne ya? Kömür vandalı. Oğlum bu Brimstone'un roket atarını elime alıp zıplayınca sanki götümde füze var gibi hissettiriyor.
Yok kanka sen istersen C'ye dön. Ben B'ye bakalım.
C'yi ben tutarım ya.
Evet kanka. Ondan.
Uçuyormuşum gibi. <laughs> Niye bu kadar sessiz kaldın?
Neredesin?
Bak şimdi kanka hiç beklemedikleri bir şey geliyor.
Burası burası.
İndir. İndir.
Geleyim mi A'ya?
Ananı sikeyim, vuramadım. Neyse birini aldım.
Bir düşman kaldı.
İndir. Ultim hazır.
Orada.
İnfosu var mı onun?
Ha, tam orada. Sayda girdi.
Kuruyor. Kanka az konuşun amına koyayım ya.
Şimdi kafana girdi mi?
Kanka ben konuşuyorum da konuşan yok yani.
Kanka.
Hazırız.
Üzüldüm oğlum, adama üzüldüm.
B'ye ben geçerim.
Ismarlayan var mı?
<laughs> Uf ya. Kanka yavaş yaz, yavaş kırma. 71 Sage. 71. Koş koş alırsın. Orada.
Kanka korkudan vuramadım.
Keşke kaçsaydın.
Ama ne?
Korkudanki kolumu gördün mü vuramayacağım diye.
Gördüm gördüm. Bir an ben de vuramayacağım sandım. Gelemem ki şu an.
Baba sinsice gitmeye çalışıyor. Dik dik. Kanka arada kaldı.
<laughs>
Geceler.
Canavar geliyor.
Kanka ya seni kurtarmak için ulti atmıştım.
Böyle ilersin.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Wingman özür dilerim ama.
Spike A'da.
Oha o nasıl?
Ne oldu? Kurudun kaldın.
Oo, cellop.
Ben kaçar.
Hmm.
Bravo. Enerjik kadını. <laughs>
Yeter ya. Lan nereye attım?
Spike ortada düştü.
Lan.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Oğlum Sage.
Sağına dikkat et benim.
Burası.
Orada evet orada. Orada orada.
Hadi hadi hadi.
Lan ne yapıyorsun? Ben atlayacaktım.
Ben kaçar.
İttirdi beni.
Kanka. <laughs> Sage koşa koşa geldi tamam mı? Ben zannettim ki bizim takımdan biri çünkü.
Hızlı hızlı.
Kimse öyle koşa koşa gelmez karşı takımdan.
He.
Sonra bir anda pompalı sesiyle birlikte zaten o an öldüm.
<laughs> Çat. İki tane çat çat sesi duydum öldün lan. <laughs>
Bir de önümde beleşkil vardı tamam mı? Reyna vardı. Ona odaklandım.
Var bura.
Öldüremedim. Kaç vurdum bilmiyorum. Vuramadım herhalde hiç. Ya, kanka
İmdat!
Döndü galiba ya.
Oğlum. İçeri ne ara giriyorsunuz?
Uyu şimdi.
Ne varsa attım ya.
Bir düşman kaldı.
İçeri nereden giriyorsun?
Beşli bela.
Neyse aldık ya.
Çöpü çıkardık.
Ben yine rastgele taradım, adam öldü ya.
Ben kaçar.
Kanka sticker'ıma bak.
Şurada.
Burası.
Çok tatlı.
Hadi hadi hadi.
Bravo. Enerjik kadına bravo. Çalışana başarana bravo. Her şeye yetişip bir güzel kadına bravo.